Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Warzone oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun yeni çıktı diye biliyorum ben. Aslında bir e, tavsiye ediyorum. Bu oyunu yükleyenlerin sistemi çok ama çok sağlam olmalı. Çünkü şu an önce dokuz gigabayt istiyor oyun sizden arkadaşlar. Ama eğer boş alan yok derse ve sizin dokuz on gigabayt boş yeriniz varsa bilin ki oyun sonradan online girişler için yüz gigabayt alıyor. Yani yüz iki, yüz on, yüz on iki gigabaytlık bir oyun toplamda. O headshot çaktı. Kill bir. Tamam. Arkadaşlar cidden çok sağlam olmalı. Yani yüz gigabayt az bir rakam değil. Ama oyunu yüklediğinize değer diyorum ben. Benim görüşlerime göre. Çünkü oyun çok gerçekçi ve çok akıcı. Yani eğer boş alanınız varsa, P C'niz biraz kötüyse, yani bilmiyorum nasıl olur ama eğer boş alanınız varsa ve P C'niz orta bir şeyse grafikleriniz yine güzel olur. Ve artık P C'niz iyiyse de full gerçekçi. Çok gerçekçi olur cidden. Bir de arkadaşlar duvarların içinden mermi geçiyor mesela. Burada bir rakip var diyelim. Ben buradan sıktım o rakibime. O rakibime hasar vermiş oluyorum. Biraz az olsa da o verdiğim hasar. Mesela şimdi deneyelim. Mesela deniyoruz. Arkadaşlar az önce görenleriniz vardır belki. Az önce az olsa da bir hasar verdim duvarın içindeyken galiba. Ben de çok iyi görmedim ama verdim galiba arkadaşlar. Oyun çok akıcı ama eğer yani yüz gigabaytınız yoksa yükleyemezsiniz. Ve eğer yani yüklemesini yavaş yapıyorsa sıkıntı etmeyin. Sıkılmamanız için bot, bot camp diye bir modu var. Bot camp modunda botlarla savaşıyorsunuz. ikiye iki var, bire bir var. Ben şu an bire bir oynuyorum. Sonradan değişiyor çünkü. Mesela arkadaşlar vurdum rakibime. Bakın. Saklanmış. Mesela bakın. Uy. Arkadaşlar gösteremedim, çok heyecanlandım.
Nereden geleceğim? Nice. Mesela arkadaşlar şimdi ben kazandım. Bir, şimdi iki iki gireceğiz. Bu arada arkadaşlar çok sizden çok ama çok özür diliyorum. Facecam'li video gelemedi. Nedense bir sorun yaşadım facecam'le ilgili. Arkadaşlar zaten facecam yapmak için videoyu sessiz çekip sonradan şey yapmak zorunda kalıyorum ve bu hiç ama hiç hoşuma gitmiyor benim. Çünkü yani yeni tanıttığım oyunlarda o güzel hissi yaşayamıyorum ve bu beni çok ama çok etkiliyor. Bu arada arkadaşlar size çok ama çok teşekkür ediyorum. G T A beş videomda çok güzel yorumlar gelmiş. Bu yorumlara baktım ve hepinize cidden çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar. Gayet iyi like ve gayet güzel bir görüntülenme geldi ve beş abone civarı veya iki üç abone civarı abone kastım. Size cidden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş adım adım altmış aboneye doğru koşuyoruz. Ah, bu arada öldüm ya. Boş verin. Arkadaşlar zaten oyunu tanıtma amaçlı girdim ben. Yani böyle çok hırslı değilim şu an bu oyunda. Battle Royale'ini de göstereceğim. Oyunum yüklenir yüklenmez hemen göstereceğim size. Daha yüklenmedi benimki de altmış altı, altmış binlerde, altmış altı binler. Allahu Ekber. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Korktum. Arkadaşlar ama oyun cidden çok güzel. Grafikleri efsane. F P S drop'u yaşıyor muyum diye sorarsanız sıfır. Bu arada arkadaşlar altmış aboneye özel mükemmel bir video gelecek. Onu da bilin istedim. Aldım. Nice. Arkadaşlar ben de oyunu cidden seve seve oynuyorum. Yani botlarla girmem bile gayet güzel bir şey olmuş. Bu arada arkadaşlar artık size e, bir önce wow! R P G. Hadi bakayım biraz R P G'leyelim ortamı. Biraz patlayalım ya. Oo! Hiç sevmedim R P G'yi. Yok. Geleceği yok bunun. Arkadaşlar bu oyunda R P G dinamiği tabii ki de çok yavaş. Fortnite'taki gibi hızlı değil ve o yüzden R P G'yi bu oyunda çok iyi kullanamıyorum.
Alırsın, helal. Hadi be. Arkadaşlar ee, Call of Duty'de altmış aboneye özel ee, bir canlı yayınımız gerçekleşecek. altmış abone olursak o canlı yayınımız olacak, mevcut olacak. Arkadaşlar bu arada artık belirli günlerde yayın yapmayı düşünüyorum. O bomba daha çok hasar veriyor. Bu nasıl mantık ya? Rastgele bir yere salladım. Oo! Arkadaşlar rastgele salladım, tuttu. Ya ne kadar güzelim görüyorsunuz işte, anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar bu arada mikrofonum iyi mi? Mikrofon değiştirdim. Sesim böyle inşallah size daha güzel geliyordur. Eğer kötü geliyorsa mikrofonu biraz ağzımdan uzaklaştıracağım. Öldüm bunu der demez, neden? Bilmiyorum. Arkadaşlar ama cidden benim için çok önemli sizin like'larınız ve yorumlarınız. Arkadaşlar bu videoya da deli bir like ve deli bir yorum patlaması bekliyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Oynamamı istediğiniz oyunları istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Onları oynamaya kesinlikle çalışacağım. Hmm. Overtime. Ya ne yapıyor bu ya? Heh, tamam, güzel. Arkadaşlar yeni oyun tanıtımlarına pek komik olamıyorum. Çok özür dilerim. Tüm ayrıntılarını size anlatmam gerekiyor ki siz de bu oyun hakkında bilinçlenin ve sizi bilinçlendirmek benim çok hoşuma gidiyor. What? Astroloji Bakanlığı. Bu ne ya? Astroloji Bakanlığı completed. Astroloji. Astroloji Bakanlığı. Astroloji. Arkadaşlar cidden şöyle oldum. Astroloji Bakanlığı oldum. Astroloji Astroloji bir şey diyecektim, bakanlığına gittim, nasıl olduysa bilmiyorum. Bot şu an beni taşıyor, fark eden var mı? Kes. Maşallah dediğim bir gün yaşamıyor, bu ne ya?
Bir maşallah demiyorum artık. <laughs> Ay. Arkadaşlar bu son turumuz mu olsun? Bundan sonra bir tur daha atacağım. Sonra bitireceğim arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar cidden deli bir yorum. Asist yaptım ya. Öf. Bırak beni de kill alayım. Tebenca. Evet arkadaşlar son turumuzu da oynayalım. Hmm. Bu da son maçımız olsun. Arkadaşlar oyun cidden sarıyor el yani. Normal insan eli gibi olmuş. Aa, yanlış bomba. Bak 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 arkalamaya geliyormuş. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like at, atar, atarsa ıı, konuşamadım. Evet arkadaşlar videolarıma like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve yorumlarınızı lütfen ama lütfen eksik etmeyin. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bye.